Hiçbir şekilde direksiyona müdahale etmiyorum. L sağa çekmedi arkadaşlar. yüz yetmiş gördüğünüz gibi power güç gitti arkadaşlar. yetmiş sekiz. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Toyota Corolla Cross var. Detaylı bir test yapmaya çalışacağım. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gelin hep beraber Corolla Cross'u inceleyelim. Arkadaşlar yanımdaki araç Corolla Cross iki bin yirmi üç model. Donanım seviyeleriyle başlayayım. Flame, Flame X-Pack, Passion, Passion X-Pack olmak üzere dört farklı donanım seçeneği var. Şu an yanımdaki araç Passion. Aracın zaten tasarımı bu şekilde. Daha önce testleri yapılmış. Çok fazla aynı şeyleri tekrarlamanın bir anlamı yok. Ben size direkt farkları anlatacağım. Flame alırsanız veya Flame X-Pack bu farlar gelmiyor arkadaşlar. Bunlar Passion'da geliyor. Ortasında gündüz L E D'i var. Son derece güzel görünüyor. Kenarlarda mercekli farları var. Üstte mercekli sinyalleri var. dört farklı. Bunlar kayar olarak da çalışıyor. Yani her biri arkadaşlar ayrı ayrı yanıyor. E, son derece güzel görünüyor. Bunlar beyaz. Flame paketlerde sarı geliyor. Bizde beyaz geliyor. Yani Passion, Passion X-Pack'te. Toyota logomuzun ortası mavi. E, aşağıda sis farlarımız var. Sis lambalarımız. Bu park sensörleri arkadaşlar Passion X-Pack'lerde gelmiyordu. Herkes gidip sonradan taktırmış. Bu aracın sahibi de öyle sonradan taktırmış. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Siyah cross detaylarımız var. Zaten bu araç bir crossover olduğu için haliyle bunlar normal. Aynalara baktığımız zaman son derece büyük, kocaman aynalarımız var. Ya bir pick-up sürüyormuşsunuz gibi hissettiriyor aynalara baktığımız zaman. Jantlara geldiğimiz zaman jantların ebatı arkadaşlar on sekiz, iki yüz yirmi beş H elli, R on sekiz diye geçen ee, güzel lastiklerimiz var üzerinde. Şu anda normalde orijinalinde Dunlop var. üç tane Dunlop. Michelin bir tanesi sonradan takılmış. Dunlop'u da şöyle göstereyim size. Dunlop Sport Max. Lastikler son derece güzel yol tutuyor. Aracın arka tarafına geldiğimiz zaman yine aynı şekilde Flame alırsanız bu güzel L E D stoplar gelmiyor arkadaşlar. Daha çirkin, daha halojen olan stoplar var. Bagajı açıp bagaj hacmini göstereyim. Açarken de arkadaşlar geri görüş kamerasını görmektesiniz. Şimdi bagaj hacmimiz dört yüz üç litre. Pandizotu yukarı doğru kaldırabilirsiniz bu şekilde. Aynı zamanda bunlar çıkıyor. Bunları çıkarttıktan sonra istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Bagaj arkadaşlar dört yüz üç litre. Yani sınıf standartlarının bir tık altında. Bagajı biraz ufak ama tavana kadar doldurabilirsiniz eşyalarınızı. Bu şekilde yaklaşık dört yüz seksen litreye falan çıkacak muhtemelen. Bu benim kendi tahminim. Aracın stepnesine baktığımız zaman burada bir stepne var. İnce simit.
Krikosu vesaire, burada her şey var. Kenarlarda da gözler var. on iki volt vesaire bagajda bulunmuyor. Bagaj aydınlatması var. Bagajı koltukları yatırarak da büyütebilirsiniz. Arkadaşlar burada elektrikli bir bagaj bizi karşıladı öncelikle. Bu elektrikli bagaj bütün rakiplerinde yok. Örneğin Seat Ateca'da yok. Corolla Cross alırsanız geliyor. Arkada yine park sensörleri yoktu. Kamera vardı ama park sensörü yoktu. Ön arka park sensörü sonradan yetkili servise takılmış. Ben gittiğim zaman ciddi anlamda talep vardı yetkili serviste buna. Diz ve baş mesafesini göstermek için arkaya doğru geçelim. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı ve benim boyum bir seksen beş ve son derece rahat sürüyorum. Yani bir tık daha öne alırsam benim boyumdaki bir kişi arkada rahatlıkla oturabilir. Hatta şöyle yan tarafa geçip size gerçek bir yaşam alanı göstereyim. Ama dediğim gibi ben geride kullanan bir kişi olduğum için oturduğum zaman alan böyle oluyor. Yani ön tarafta mesela ben otursaydım yolcu olarak, sadece araba kullanırken rahat etmek istediğim için koltuğu böyle aldım. Şurada üç parmak bir mesafe yer alıyor. Mesafesini de şöyle göstereyim. Yani üç parmak falan, zaten cam tavanla beraber e, perde olduğu için perdeyi de açarsanız bayağı bir alan kalıyor. Yukarısı gayet iyi. iki adet Type-C girişi görüyoruz. Havalandırma menfezleri var. Kapı kenarlarında da arkadaşlar bardaklıklar var. Şöyle göstereyim. Gayet kullanışlı. Bardağınızı bırakabiliyorsunuz. Açıkçası orta konsoldaysa e, sol ve sağda bardaklık olması çok daha iyi. Arkadaşlar çift kademe olarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde bagaj hacminden kazanmak için. Ön tarafa geçtik. Direksiyonla başlayalım. Toyota'nın diğer araçlarında olan direksiyonla aynı direksiyon yer alıyor. Sol tarafta işte ses üniteleri. Burada sesli komut var. Hem Toyota'nın hem Apple CarPlay veya Android Auto'nun sesli komutunu buradan basarsanız bir kere Toyota'nın sesli komutu açılıyor gördüğünüz gibi. Basılı tutarsanız da Apple CarPlay'in, şu anda benim telefonum bağlı olmadığı için Apple CarPlay'in Siri açılmadı. Siri açılacaktı veya Hey Siri deseniz de bile açılacak. Burada mod arkadaşlar, moda bastığınız zaman işte radyo veya Bluetooth vesaire arasında geçiş yapıyor müzik için. Hız sabitleme, adaptif cruise kontrolün kumandasını burada görüyoruz. Burada şerit takip. Şurada göstereyim. Bastığım zaman açılıp kapat, kapanıyor. Hız sabitleme kullanılamıyor diyor. Hız sabitleme vites D'de olmadığı için şu anda açılamadı ama vites D'de olduğunda buradan yönetebiliyoruz. Klima kumandası Corolla ile aynı zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim, iki bölgeli. Klima menfezleri, dörtlü sinyalimiz. Direkt kesebiliyorsunuz ama artırıp azaltmak için iki saat böyle basmanız gerekiyor tek tek veya direksiyon üzerinden kumandadan buradan alçaltmanız lazım. Şöyle bir çevirme olsaydı çok güzel olurdu. Hala arıyoruz bunu arabalarda. Kablosuz CarPlay'imiz var. Şöyle vitesi boşa alayım, size burayı göstereyim. Ee, burada da bir düğme var. Bunun düğmesi arkadaşlar, açıp kapatabiliyorsunuz. Kablosuz şarjın Düğmesi. U S B girişimiz var. Araçta Passion X paketlerde var arkadaşlar. Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma. Ee, buralarda yerleri oluyordu ama bu araçta olmadığı için gösteremiyoruz. Malzeme kalitesine gelirsek. Arkadaşlar üst taraf bildiğiniz plastik. Ama alt taraf burası da plastik. Sağ taraf deri. Yani ben şu an anlamıyorum. Burası nasıl deri olabilir de üst tarafa sert plastik koyabilirsiniz? Gerçekten son derece üzücü. Sol tarafa baktığımız zaman bu tarafta buradaki deriye göre daha sert ama yine deri bir malzeme kullanılmış. Güzel. Burada eleştireceğim şey arkadaşlar, bu pencere ünitelerinin üzerinde simge yok, gece ışık yok. Yani bunu karanlıkta elinize alışmadığı sürece aramanız gerekiyor. Bu büyük bir problem bence. Bunun üstüne sticker falan yapıştırabilirsiniz, satıyorlar. Sol tarafta arkadaşlar geniş bir göz var. Burada yine matara vesaire bırakabileceğiniz bir alan var. Yani eşya gözleri bakımından fena değil. Corolla Cross güzel şeyler sunuyor. Torpido gözüne baktığımız zaman da burası gayet geniş. Orta tarafa baktığımız zaman burada arkadaşlar iki adet bardaklık görüyorsunuz. Ağzına kadar dolu bir kolçak var. Kolçak dar, küçük. Açılmayan bir cam tavanımız var arkadaşlar. Sadece perdesi var. Şöyle göstereyim. Bastık, kapandı. Yani güzel ama keşke açılsaydı. Neden o hani o kadar zahmete girip bunu açmadınız? Bunu bir öğrenmek lazım. Siyah bir tavanımız var. Böyle. Hadi gelin hep beraber sürüşe geçelim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar şimdi sıfır yüz yapacağız. Sürüş modlarından normal, power, power'ı seçtim. Power, sport arkadaşlar. Bu araçta sport yerine power var. Her zaman hızlandığım yere gidiyorum. Klimayı kapatacağım. Kapattım. Hold fonksiyonunu da kapatacağım. Kapattım. Hazırım. yüz. Arkadaşlar yola çıktık. Öncelikle direksiyondan bahsedeyim. Direksiyon tamamen elektrikli. Aracımızda direksiyon ısıtma bulunmuyor. Çok hafif bir direksiyonu var aracın. Şimdi ben bir viraja giriyorum. Hemen size şerit takibi göstereceğim. Gördüğünüz gibi direksiyonu bıraktım arkadaşlar. Hemen beni virajın içine geri aldı. Bakalım bu yolu dönebilecek mi? Ben şimdi gaz vermeye başladım. Hiçbir şekilde direksiyona müdahale etmiyorum. L D A tekrar tekrar etkinleştirildi diyor. Lütfen direksiyon simidini kontrol edin diyor. Ben buradan hız sabitlemeyi de açacağım. doksan ikiye sabitledim. Asla dokunmayacağım. Bakalım ne yapacak. Daha önce hiç bunu denemedik bu arabada. Daha önce bu arabayı defalarca kullanmışlığım var.
Bayağı sol tarafa doğru giderken müdahale etti yine. Şu an şerit takip açık mı? Açık değil arkadaşlar. Şu an şerit takibi açtım. Bu arada az önce müdahale eden L D A'ydı. Ben asla müdahale etmiyorum. Arkaş-, arkadan bir kurye geliyor ama umarım sıkıntı çıkarmaz. Ben her ihtimale karşı elimi direksiyon arkasına doğru yaklaştırdım. Yakında çalışmayacak, direksiyon simidini kontrol et diyor. Çalışmayacak ne demek yani, bırakacaksın mı bizi, ölüme mi terk edeceksin? Araç geliyor. Bayağı bizi alıp getiriyor. Konuşması önemli değil yani, sabaha kadar konuşsun. Millet bunu bırakır yani. Çünkü biliyorsunuz buraya şişe sıkıştırıp kandıranlar falan var. Arabaları pert oldu maalesef. Öyle yapmayın arkadaşlar. Direksiyon simidini tutun diyor. Frenlemeye başladı. Duruş yardımı birazdan etkinleştirildi diyor. Tek hala tutun diyor. Ben hala tutmadım. Yavaşlamaya başladı ama ani bir fren yok. Kemer sıkma da yok. Şimdi bakalım sağa çekecek mi? Arkamdan da bir kamyon geliyor ama sağa çekmedi arkadaşlar. Bayağı artık kamyon geldiği için ben bu teste devam edemeyeceğim. Ama durum bu. Şerit takipte iyi çalışıyor. Gördünüz. Bayağı sizi alıp şehirden şehire götürebilecek bir potansiyele sahip. Şimdi ben şerit takibi geri kapatıyorum. Hız sabitlemeyi de kapattım. Cancel diyorum. İptal ediyorum. Arkadaşlar direksiyonun sol tarafından ses kumandası, sağda burada parça atlama vesaire değiştirip kullanabiliyorsunuz. Onun dışında burada hibrit akü ünitesi var. Daha doğrusu enerji akımını gösteren görsel bir şölen var. Bu aracın hibrit sistemi şöyle. Araçta bir nokta sekiz litrelik yüz kırk beygirlik motor yer alıyor. Hibrit ünite bildiğiniz elektrikli motor sizi, e, son derece güçlü bir şekilde elli kilometre hıza kadar sanki araba full elektrikliymiş gibi hızlandırıyor. E, muazzam bir hızlanması var. Yani ilk bindiğinizde sürekli uçalım, kaçalım, patlayalım moduna geçebiliyorsunuz ama elliden sonra da atmosferik motoru hissetmeye başlıyorsunuz. yüz kilometre hıza kadar. Şu an mesela ben yokuş yukarı dip gaz yaptım. yüz yirmi beş, yüz yirmi sekiz. Yani öyle aman aman performanslı değil. bir üç T C'ye de yüz kırk beygirdi ama bu şekilde değil arkadaşlar. Turbolu araba her zaman daha hızlanır. Hibrit ünite yüksek hızlarda çalışmıyor yani sizin anlayacağınız. Ee, çalışmıyor derken destekleyici bir şekilde çalışıyor. Bu aracın fabrika verisi maksimum hızı yüz yetmiş yüz seksene kadar hızlananları biliyorum ben. Yalnız yüz seksenden, yüz yetmişten sonra yüz seksene kadar artık burada devir göstergesi yok bu araç hibrit olduğu için. Power var arkadaşlar. Power yüzde yüzden şuralara yüzde doksana falan inmeye başlıyor. İmkan olursa ileride gösteririm. Ee, bu şekilde çalışıyor hibrit ünite.
Ve ben son derece beğendim çalışma prensibini. Araç çünkü şehir içinde çok fazla tutumluluk potansiyeliyle çalışıyor. beş nokta iki litre bir yakıt tüketimi var bu arabanın. Bu da karma tüketimi. Hem, hem şehir içi hem şehir dışı karma tüketim. Hatta full şehir içi diyebilirim bu beş nokta iki arkadaşlar. Ee, şehir içi dört litre, üç buçuk litrelere bile düşüyor. Aynı Corolla sedan gibi. Şimdi burada ileride bir yokuş aşağı hız denemesi yapacağım. Ee, yokuş aşağı yapmamın sebebi araç ne kadar maksimum gidiyor göstermek. Hatta şimdi basmaya başladım. Yol düzken göstereyim size. Drive modlarından Power'a seçtim ben. Zaten Power seçiliymiş. Ben sıfır yüz yapmıştım. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş. Gördüğünüz gibi power güç gitti arkadaşlar. Ben gazı bıraktım artık. Şurada sola geçiyorum. Bu virajda ne yapacağını merak ediyorum arkadaşlar. Ben hem Mercedes'le hem Skoda Superb'le veya diğer araçlarla burada hızlı bir şekilde girmiştim. Şu an ayağım gazda değil. Araç kendi hızıyla ilerliyor. Yavaşlamaya başladı. Gayet iyi yol tuttu. En ufak bir güvensizlik yok. Şimdi gelelim arkadaşlar yalıtıma. Neden yalıtım dedim? Çünkü yüksek hızlara çıktım. Gördünüz C V T şanzımanın motor gürültüsü ve yalıtım. Ciddi manada yüksek ses geliyor. Hala gaza basmıyorum ama yine de viraja gireceğiz hızlı bir şekilde. Hatta basayım sizin için. yüz elli, yüz altmış, yüz altmış altı ile döndüm arkadaşlar. Araba çok iyi dönüyor. Sinyal yakmadan şerit değiştirirseniz şerit takip size veya şerit değiştirme yardımcısı size müdahale edip duruyor. Artık basmayacağım. Bu aracın amacı da zaten basmak değil. Sadece sizler bir görün diye bastım. yüz onla karşı kamyondan yol istiyorum. Tampon yapmayacağım tabii ki. Sağ olsun. Yokuş yukarı tekrar bir performans göstermek istiyorum. Çünkü arkadaşlar atmosferik, atmosferik motorlu araçlar yürümüyor diye şikayetler var. Bu araç hibrit. Bu araba hızlanıyor. Ama C V T'nin bağırmasına yapacak bir şey yok ve power orada görüyorsunuz arkadaşlar. Dip gazdaydım az önce. Yani yüz otuzlara kadar çıktık. Araba hızlanabiliyor. Tıkanma vesaire söz konusu değil. Performansı güzel. E, tabii ki bir turbo motor gibi iyi yürümüyor. E, yüz altmış yüz yetmiş kilometrelere kadar da rahat gidiyor. Tam oradan sonra bitiyor ama yine de ben beğendim. Şimdi bu aracı alırsanız genelde şehir içi kullanacaksanız, arada da uzun yol yapacaksanız bu araba sizin için biçilmiş kaftan. Niye? E, bu bir Toyota arkadaşlar. C V T şanzımanla geliyor, atmosferik motor, turbosu yok, bozulmuyor. Şanzıman E C V T günümüz şanzımanlar arasında en problemsiz C V T'lerden biri diyebilirim.
Şimdi burada dar bir virajı göstereceğim. Kavşakta dönerken. Tekrar hatırlatıyorum, lütfen kanala abone olun. Abone sayım çok az, benim için önemli. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim hepinize. Şimdi burada bir dönüş alalım. yetmiş sekiz, yetmiş dört. Arkadaşlar baya baya dönüyorum. Çok rahat bir şekilde döndüm. Çok iyi dönüyor ya. Arkadaşlar yol tutuşu gerçekten bu araç zaten ilk tanıtıldığında pistte yapıldı testi. Piste çağırdılar. Dediler ki bizim tam bağımsız süspansiyonlarımız var. Gelin arabayı test edin. Gerçekten araba muazzam derecede yol tutuşuna sahipti. Aracın tam bağımsız süspansiyonları var. Nedir bu tam bağımsız süspansiyon? Size bunu anlatayım arkadaşlar. dört adet süspansiyonda ayrı ayrı çalışıyor bu araçta. Ve hem arka tarafın konforunu hem aracın konforunu hem de yol tutuşunu arttıran bir sistem. Tam bağımsız değilse ne gelir dersiniz? Torsiyon çubuğu gelir arkadaşlar. Örneğin Seat Ateca'da, benim bildiğim kadarıyla Ateca'da torsiyon var. Hatta ben eğilip bakmıştım. Ateca'da torsiyon var arkadaşlar. Yani bütün C S U V'lerde tam bağımsız süspansiyon yok. Hatta C Sedanlarda da artık tam bağımsız süspansiyon koymuyorlar, maliyetleri düşürmek için. O yüzden e, tam bağımsızı bulunca e, kaçırmayın. Güzel. Benim hoşuma gitti. Bu araç ilk çıktığında da tam bir fiyat performans aracıydı. Diğer S U V'lere göre daha uygundu. Daha fazla ekonomi, daha fazla rafinelik sunuyordu. Çok rafine bir otomobil. Görüş açılarında bir problem yok. Aynalar büyük. Aynalar bildiğin Toyota Hilux aynası gibi büyük arkadaşlar. Öyle hissiyat veriyor bana. Sanki bir Hilux, yani Hilux terörist kasa bildiğiniz. O suya batırıp çıkardıktan sonra tekrar çalışan sorunsuz, dünyanın en ölümsüz arabalarından biri olan Hilux gibi. O aynanın bana verdiği hissiyat bu arkadaşlar. Bunun dışında yalıtım arkadaşlar, dediğim gibi bu araba yüz kilometreden sonra yol sesi almaya başlıyor. Rüzgar sesi biraz hafif aynalardan geliyor ama çok rahatsız edici bir rüzgar sesi yok. E, asfalt kaliteli ise yol sesi daha azalıyor. Zaten hepsi bütün araçlar için böyle ama asfalt kaliteli ise aşırı rahatsız edici bir durum oluşmuyor. Ama asfalt kalitesiz ise rahatsız edici bir durum oluşuyor. Buradaki menülerdeki oyuncakları da değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte seyahat, sürüş mesafesi vesaire. Sağ tarafın ortasını ayrı değiştirebiliyorsunuz. Burada hibrit aküyü görebiliyorsunuz. Ben bu ekranda da açtım sizler için. Şimdi bu hibrit üniteden bahsedeyim. Araçta üç tane sürüş modu var. Eco, Normal ve Power diye. Power Sport arkadaşlar. E, Sport modu yerine Power yazmışlar. Eco'da iyice gaz tepkisi falan hantallaşıyor. Araba bildiğiniz tepki vermemeye başlıyor. Bu bütün araçlarda zaten yeni araçların hepsinde Eco'yu aldığınız zaman böyle oluyor. Burada E S P'yi kapatabileceğiniz bir düğme var.
Niye kapatmıyor bilmiyorum ama uyarı vermiyor. Ben şu an tıklıyorum. Her neyse, kapatmayacağız zaten. E S P'yi kapatmayın arkadaşlar. Bu bir zaten drift arabası olmadığı için bunu kapatmaya gerek yok. Burada E V modu var arkadaşlar. Şu an bastım, E V modu kullanılamıyor. Hız aralığı aşıldı diyor. Niye? Ya bu yaklaşık elli kilometreye kadar falan çalışıyor. elli kilometreden sonra da hiç çalışmıyor. Ve ben bunu açtım. üç beş kilometre E V modunda kullandım. Toplam sekiz çizgi yanlış değilsem akü var. sekiz mi dokuz mu buradan tam okuyamıyorum. Ee, üç çizgi yedim hemen. beş kilometre gitmeden hemen yedi. Yani full E V modunu alıp kullanırsanız hemen o aküyü bitiriyor. E, bitirmemenizi tavsiye ediyorum. Gerek yok beş kilometre için. Ama fırına falan gideceksiniz mesela. Bu tamamen o amaçla tasarlanmış. Fırına giderken E V'ye alırsın. Hemen işte bir kilometre ötede bir fırın var diyelim. Elektrikle gider gelirsin. Ne motor çalışmış olur, ne arabanız eskimiş olur. Motorun sıcaklığının yükselmesini beklememiş olursunuz. Motorun soğukken çalışmış olmasından kaçınırsınız. Yani son derece güzel bir özellik. Ee, dediğim gibi yüksek hızlarda da hibritin bir önemi kalmıyor. Şimdi gelelim yakıt tüketimine. Şehir içi beş nokta iki litre şu an bizim karma tüketim ama bayağı basa basa kullanıyoruz. Normal bir kullanım değil bu. Onu söyleyeyim. Basa basa derken zaten elliye kadar hibrit ünite baya baya destekliyor ama e, yüksek hızlara doğru çıktığın zaman arkadan bir araç geliyor ve ben sol tarafı ihlal ettiğim için hemen gaza bastım. Normal kullanımda arkadaşlar dört nokta dokuz litre, dört nokta sekiz litre ile gezebilirsiniz bu arabada. Uzun yol tüketimi nedir? yüz yirmi sabit giderseniz beş buçuk litrelerde, beş nokta bir litre arası gezersiniz. yüz on giderseniz beş litrenin altına düşüyor. yüz kırkın üstüne çıkarsanız altı, altı buçuk litre arası gidiyor. Full Corolla'da örneğin yüz elli yüz altmışla giden bir tanıdığım var. Başka test sürüşleri de biliyorum ben. Gözlemlediğim kadarıyla yedi litrenin üzerinde tüketim elde ediyorlar. Yani bastığınız zaman arkadaşlar hibritin çok bir manası kalmıyor. Bastığınız zaman derken yüz kırk, zaten otobanda yüz, hız sınırı yüz otuz ve yüz kırk olmak üzere iki hız sınırı var bizim otoyollarımızda. O yüzden e, çok basmayacaksanız bu araba sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Gayet fiyat performans arabası olacaktır. Fiyat bandından bahsedelim. Geçen hafta yanlış değilsem iki milyon yüz elli iki bin lira olması lazım. Bu bilgiden emin değilim. Öğrenirsem ekranınıza yazarım. Şu an görüyorsunuzdur zaten. Böyle bir fiyat aralığı vardı. Şimdi yalıtımla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu araç ilk çıktığı zaman iki bin yirmi iki yılında modellerde iki bin yirmi ikilerde yalıtım problemi şu şekilde, motorun bağırma sesi çok fazla içeri geliyordu. iki bin yirmi üçte bu problemi çözdüler. Bir tık azaldı bu. Daha az ses geliyor. O yüzden bu güzel arkadaşlar. Onun dışında şöyle göstereyim mesela. Basılı tutuyorsunuz. Ortada ekran var. Adaptif seyir modu. Adaptif cruise kontrol var araçta. Çarpışma asistanı var. Şerit takip asistanı var.
E, otomatik park yok. Geri görüş kamerası standart geliyor. L D A tekrar etkinleştirildi diyor. Ben direksiyonu hafif tuttuğum için öyle yaptı. Şu anda doğru düzgün direksiyonu tutacağım. Ben biraz sağdan gitmek istiyorum. Direksiyon e, yolda kırıklar olduğu için arkadaşlar direksiyon müdahale ediyor bana. Arkadaşlar genel olarak kliması da gayet güzel. Şöyle şu an oto modda mesela dereceyi yirmi yaptım, yirmi buçuk yaptım. Hemen artmaya başladı. Ben aracı beğeniyorum. Yalıtım harici. Bu aracın çok fazla eleştirilebilecek, en fazla biraz da üst taraftaki plastik malzeme kalitesini eleştirirsiniz. Şunu tekrar kısayım. Sizi rahatsız etmesin kamerada, mikrofonda. Arkadaşlar Flame, Flame X-Pack, Passion, Passion X-Pack diye dört paket var dedim. Flame'ler genelde boş geliyor. Güzel özellikleri olmuyorlar. Passion'da bu şekilde kumaş koltuk geliyor. Passion X-Pack alırsanız koltuk deri oluyor, koltuk ısıtma oluyor, direksiyon ısıtma oluyor. Kör nokta asistanı da yanlış değilsem o da oluyor. Bu araçta yok kör nokta asistanı eksik asistanlardan. Ee, bunun dışında yine otomatik sileceğimiz var. U S B girişimiz var. Type-C girişimiz iki tane arkada var. Passion paketlerde arka camlar siyah geliyor. Kendinden siyah. Tabi sonradan cam filmi yaptırmak isterseniz faydalı olabilir. Araç her türlü ısınıyor. Film yaptırmakta fayda var. Buraya bu aracın film videosunu da bırakıyorum. Sonradan üç tane daha arka tarafa da siyah camın üzerine yine film yaptırdım. Araç sahibi benden rica etti. Tekrar yaptırabilir miyiz diye. Nedeni de arkadaşlar çok fazla ısınıyor ve ön camda film varken arka camda yokken arka camdan aracın içi daha net görünüyor. Ee, renk uyumu olmuyor. Yani ön taraf daha koyu, arka taraf daha açık görünüyor. Bu araç biraz sağa kayıyor. Rot balansında sıkıntı var. Rot balansla ilgili de bir video yaptım. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Rot balans nedir, nasıl yapılır diye. Muhtemelen sağ tekeri sola alırlar veya ön arka yaparlar. Ön tekerleri arkaya, arka tekerleri öne alırlar. Aracınızı bana verirseniz eğer test ederken bir problemim varsa öğreniyoruz. Böylelikle problemini öğrenmiş oluyorsunuz. Sizin de aracınız varsa arkadaşlar test etmek için bana mail atabilirsiniz veya Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.